Evet, merhabalar. Şimdi bu hafta neler var onlara bakacağız. Yani 21-27 Ekim haftası için bu videoyu çekiyorum. Genel etkiler nelermiş bir bakalım. Tabii ki astrolojik etkileri biliyoruz. Tabii ki astrologları da dinleyebilirsiniz. Ama tarot biraz daha spesifik mesajlar almak içindir. Daha detaylı akışta bize neler gelirse onu söylemek içindir. Bakalım ne gibi durumlar varmış. Korkulardan çakılıp kaldım, hareket edemiyorum durumu olabilir. Şimdi kaygı ve korkumuzun arttığı bir hafta olabilir ve bu kaygı ve korkularınızı aslında biz yaparız. Yani bakın burada gözü kapalı biri var ve etrafında 8 tane böyle kılıç var. Yani aslında çözümler etrafınızda var ama siz elinizi kolunuzu kendiniz bağlamış olabilirsiniz. Buna bir tık dikkat edin. Yani böyle bir yerinde çakılı kalma enerjisi, kaygıdan sırf çözüm bulamama gibi bir durum olabilir. Yani kaygı seviyeniz o kadar fazladır ki aslında kolay çözüm yolları vardır. Çevrenizden sizi destekleyecek insanlar vardır ama siz bunu göremiyor olabilirsiniz. Yani bu hafta kaygı seviyenizi iyi yönetin derim. Onun dışında bir değnek ikilisi gelmiş. Değnek ikilisi birazcık araştırma, böyle iletişimle alakalı da konulardır. Şimdi bu ne demek derseniz, şimdi elinizde mesela bir şeyler var şimdiye kadar yaptığınız, mesleki olabilir. Kendinizi bir alanda geliştirmek istiyorsanız, bir de başka şeylere bakayım dediğiniz ve internete böyle hani daldığınız bir dünya olabilir. Yurt dışı ya da hani böyle dış kaynaklarla haberleşme, aynı zamanda böyle yurt dışındaki durumları araştırma olabilir. Dünya kartı, dünya çıktığı için pardon, dünya kartı demişim. Yani böyle bunlara bakma vardır. Aynı zamanda bazılarınız için de eğer böyle flört olarak yorumlayacaksak bir flörtünüz vardır ama böyle başkalarına da bakıyorsunuzdur gibi bir enerjidir değnek ikilisi. Buna da bir dikkat edelim. Kılıç Kralı gelmiş. İkizler, Terazi, Kova burcundan biriyle alakalı gündeminiz olabilir. Bu kişiyle alakalı böyle bir yani bir erkek figürle mantığa dayalı ya da aranızda böyle daha çok hani duygusal değil de hani mantıkla alakalı böyle iletişimlerin olduğu bir hafta geçirebilirsiniz. Evet. Devam edelim. Diğer kartlardan alalım.
Kontrol demiş. Bazı şeyleri kontrol etme enerjisinde olacaksınız sanırım bu hafta. Biraz daha kontrolcü yönünüz ön plana çıkabilir. Macera demiş. Aynı zamanda yeni şeyler keşfetmek isteyeceksiniz. Zaten burada değnek ikilisinde demiştim ya, elimizde bir şeyler vardır ama bir şeyler daha böyle araştırıp keşfetme isteğinde falan olabiliriz. Dağ kartı gelmiş. Dağ kartı biraz uzak mesafeleri gösterir. Zaten burada da dedim ya, dünyadaki diğer şeyleri araştırmak, gözlemlemek, dışarıya bakmak yani. Hani yurt dışı kaynakları, yurt dışı ile alakalı durumlar gibi hani böyle dışarıya bakacağınız durumlar olabilir. Yurt dışından haberler gelebilir. Şans kartı gelmiş. Dört yapraklı yonca. Bazılarınızın haftası şanslı geçebilir. Böyle merak ettiğiniz yeni alanlara girebilirsiniz. Hani macera kartının altında da geldiği için bunu söylüyorum. Single mom. Bekar anne diyor. Bazı kişiler demek ki bekar bir anne ve hani bazı şeyleri have a fun day love demiş. Birinden belki böyle bir hediye falan alabilirsiniz. Bir bekar anneyseniz. Aynı zamanda da bazı şeyleri kontrol altına almak istiyor olabilirsiniz. Ve hani böyle uzaktan hani bazı şeyleri kontrol etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Belki bazı bekar anneler burada uzaklardan haberler alacak olabilirler. Bekar bir anneyle de tanışacak olabilirsiniz. Hayatınızda etkisi olacak olabilir bu figürün. Dedikodular çıkmış. İletişimin demek ki yoğun olacağı bir hafta. Dedikoduların da yoğun olacağı bir hafta sizi bekliyor şeklinde çıkmış. Belki de bu bekar anneyle dedikodular <laughs> vardır. Evet. Astral deneyimler, out of body experience. Şimdi bazılarınız, bakın burada kadın tek görüyor musunuz? Bir gelinin içerisinde. Bazılarınız rüyalar görebilir. Hani astral seyahat yapan var mı, deneyen var mı aramızda bilmiyorum ama aynı zamanda rüya olarak da yorumluyorum. Bazı rüyalar görebilirsiniz bu hafta. Sizin kendi hayatınıza dair.
İki tane geldi. Allah Allah. Neymiş bu? Yarışmacı diyor. Başarı elde etmek. Bakın böyle bir boks maçında hani kazanırsın da tutar elinden kaldırır kazananı ilan eder ya bu adam. Öyle bir şey çıkmış. Şimdi şöyle bir şey. İş yeri olabilir ya da bir aşk ilişkisi olabilir. Böyle bir aşk macerasına adınız karıştıysa bunun dedikodusu çıkabilir. Bu konuda hani bilmiyorum ama nasıl bir pozisyondasınız. Bu ihtimal var. Aynı zamanda <clears throat> bazı böyle yeteneklerinizin sergilendiği, insanların sizi konuştuğu bir durum varsa bir yarışmaya gireceksiniz. O yarışmayı kazanabilirsiniz. Böyle bir durum var. Burada ne gelmiş? Burada da High Prestige, dua eden bir kadın. Belki uzun zamandır dua ettiğiniz yüksek bir pozisyon olabilir burada. Ve terfi edebilirsiniz. Hani özellikle bir kadın figürüyseniz yani böyle bir terfi alabilirsiniz. Yükselebilirsiniz. Belki bu dedikodular da o yüzdendir. Buradaki dört yapraklı yonca şans da bundan dolayıdır. Böyle bir takım bazıları demek ki terfi haberleri alacak aramızdan. Güzel. <clears throat> Bir yudum su içeyim. <clears throat> Artık çok konuşunca. <clears throat> Evet, son karma kartlarından da alalım. Yani sesimiz bu hale gelene kadar açılımlar oluyor. 6. ev konuları çıkmış bu hafta. <clears throat> 6. evde neler vardır? İş hayatınız, rutin hayatınız vardır, iş hayatınız vardır ama aynı zamanda sağlık da vardır. Yani bu hafta sağlığınıza dikkat edin. Zaten deli gibi dışarıda enfeksiyon ve hani hastalıklar var. Ne sizin için iyi ve sizin çalışanlarınızla da alakalı bir konudur. Eğer bir işverenseniz çalışanlarınızla alakalı konular olacak ve belki buradaki kontrol enerjisi onları kontrol altına almakla alakalı olacak olabilir. Bu konuda belki bir takım gündemleriniz olacak olabilir. İş hayatınızla ön planda çıkacak olabilir. Aynı zamanda size iyi gelen rutinler konusunda da bir durumdur. Yani bu ne demek? <clears throat> İşte rutinleri iyileştirmek, yediğine içtiğine dikkat etmek, ne bileyim öz bakımına dikkat etmek gibi rutin şeylerle de böyle çok haşır neşir olup ilgilenebilirsiniz. Belki onları kontrol altına almak işte isteyeceksiniz. Yediğiniz yemek, yattığınız uyku saati gibi.
Şimdi Mars enerjisi gelmiş bir de. Bu zaten çabalamak demektir. Kendini zorlamakla da alakalıdır. Şimdi bu hafta belki bu çabalarınızın karşılığını alıp işte bazılarınız terfi edecek, bir yarışmayı kazanacak, işte şansı açılacak bu çabası sayesinde yeni bir alana girecek olabilir. Mars enerjisi etkin çıkmış. Aynı zamanda da şöyle bir yorumu vardır. Eğer kendinizi çok fazla zorlarsanız, burada kendini zorlamak da yazıyor çünkü, hasta düşebilirsiniz. Bu 6. evindeki sağlık konusuyla beraber birleşince böyle bir yorum da çıkıyor. Yani günlük hayatınızda kendinizi çok fazla, tabii ki de mücadele ediyoruz her şey için ama zorlamamaya en azından sağlık açısından dikkat edelim. Böyle de bir enerji var. Evet. Bu haftaya dair gayet detaylı şeyler söylediğimi düşünüyorum. Hafta içinde yaşadıklarınızdan yazarsanız bana da, ben de yani altına yorum olarak ben de görmüş olurum. Geri dönüş almış olurum sizden. Tabii ki buradaki kolektif bir açılım. Eğer özel açılım istiyorsanız da kanalımdan Instagram adresimi takip ederek bana ulaşabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz Instagram adresime. Evet, hoşça kalın. Umarım güzel bir hafta olur.